Bir ısınma maçına girebilir miyim? İlk online maçımız. Bu maçı kazanırsak ben rütbe atlayacağım ve Burak'a kıyafet alabileceğiz. Şu kahverengi süt çocuğu kıyafetinden kurtulmamız lazım Kemal abi. At şunu. Çok güzel. Yazdın. Bravo lan Burak. Hücum reboundu aldık ve sayıya attık. Beyler tutun şu adamı. O adam niye böyle mor şeyi? Düşürürüm. Süper savunma yaptım. Lan ben de olmasam var ya bu takımda. Mala verdik ya. Dışarıda adam daha boştu. Bravo Burak. Top da çaldım lan. Kendimi çok övdüm ama. Helal. Tamam, bana kolay atamazsın. Eminim. Ama abi. Üçümüz de mahkum kıyafeti giymişiz ya. Sütlere denk geldik. Neyse. Adamımdayım. Adamım yanıyor. Bırakmamam lazım. Çok güzel Burak. Kırdın. Helal be. Arkadaşlar 2 sayı, 3 rebound, 4 asist, 2 top çalma. Helal. Helal be. A oynuyorum ilk defa. A eksi. 2 sayı, 3 rebound, 5 asist, 2 top çalma. Tekrar ver. Girme böyle 5 kişi arasına. Excellent. 17-17. Kazanmamız lazım. Çok önemli değil ama kazanırsak süper olur. Çaldım. Çalarım. Müthiş savunuyorum arkadaşlar. Evet. Ya adama verdirmeyin reboundu ya. Beyler iki kişi ama adamın da boyu eşek gibi, nasıl yapsınlar ki? Sakin. Kaybediyoruz. İyi oynadım. A oynadım ilk defa. Ve atladım herhalde. Artık gemiden dışarı çıkabiliyoruz sanırım. Mahkumiyet sona erdi beyler. Online da keyifliymiş ha aslında. Arada sırada şey yapabiliriz. Online'a gelebiliriz. Ama alışmak lazım online'ın şut barına filan. Aha. Müzikler kapalı diye müzik yok. Oo. Baksana. 2, 4, 6 dünya kadar şey var. Saha var. Kurtulduk lan gemiden. Vay be, yazdık o gemidekilere şu an. Abi ben neredeyim şimdi? Neredeyim ben abi? Buralarda ne var bir bakalım. Mesela devlet VC işleri falan nerede? Ama üzücü ya. Buralar bile böyle 30 FPS gibi. Abi PlayStation 5'te oynuyoruz ya. Şu görüntünün PlayStation 4'ten farkı yok gibi hissediyorum sanki.
Bu kız kim lan? Şşt, selam. Konuşalım.
The weather is outstanding today.
Oha. Bana ödül veriyor. Parkta diyor 5 tane turnike atarsam 750 VC veriyormuş. Mesela haftalık antrenmanları falan nereden yapabiliyoruz? Burası dövmeci. Günlük çark çevirme falan nerede acaba? Burada yayan da yürünmez buraya. Bisiklet lazım, bir şey lazım. Al işte bundan lazım, baksana. Onu takip edelim bence, hayat orada. Aha. Antrenman sahasını buldum arkadaşlar. Şununla da konuşalım. Parayla mı satıyorum bunları? Yo, var bunlar zaten bedavaymış. Oh ya, bu koca şehirde iyi ki burayı buldum. Güzel. Tamam, bunu biliyoruz. Hadi be, bir tane daha. Vallahi son anda 4 yaptım be. Güzel. Çok güzel. Ya bu çok kolaydı normalde. Ya bu en kolayıydı arkadaşlar. Niye böyle oldu? Zamanı göstermiyor bir de bana. Bug'a mı girmiş, ne olmuş? Tamam. Bir tane daha mı? Lan işte sol alt köşe. Kendimi deneme tahtasında hissediyorum ya. Şimdi koşu var. Yine hep 3 zaten bunda. 19.6 saniye. Hadi bakalım, antrenmanlar bitti. Şimdi şehri dolaşmaya devam edelim. Kahverengi tişörtten bir kurtulalım abi. Nerede acaba? Şurada bir hayat var ha. Biz oradan mı geldik? Burası kapalı mı koronadan dolayı? Ha, 5'e 5 maç var şurada. Ha, map varmış ya. Oha, bir dakika. Çüş. Burada yanıp sönen günlük görev varmış burada. Şurası NBA Store. Şöyle bir NBA Store'a uğrayalım, sonra şuraya gidelim günlük göreve. Burada Nike var. Burası AVM mi lan? Bir sürü şey var burada. 340 metre ileride günlük görev varmış. Acaba ne? Burası NBA Store. Abo, şimdi büyülü ortam, güzel müzikler, güzel kızlar. Kesin alışveriş yaptıracaklar bize. Bakalım. Heh, günlük görev. Aynen, çark çeviriyoruz. Ben de çevireceğim abi. He, müsait değildi herhalde. Neymiş? Ben çıkıyorum. Maça giriyorum arkadaşlar. Önce antrenman. VC'miz var. Serbest atış yükseltelim bence. 2 tane yükseltebiliriz herhalde. Aynen. Serbest atışlar çok kötü çünkü ya. Durduramıyoruz arkadaşlar. My Career'a devam edelim. Play next game Los Angeles Clippers'a karşı oynayacağız. 3 galibiyet 2 mağlubiyetimiz var. Batı'nın dördüncüsüyüz. Hemen bir antrenman gününe girelim bakalım. 5 saniye, 4 saniye. Süper savunma.
Böyle bir yalan yok. Adam early durdurdu. %62 ile savunuyorum ve soktu ya. İnşallah maçta böyle oynarsınız. Kendi kendine duruyor bazı yerlerde, sahanın bazı bölgelerinde. Şu antrenmandan dolayı herhalde. Güzel. Hadi abi hadi, ne olur bir tane daha. Acilen bireysel antrenmanların çıkması lazım. Böyle hocanın bana yaptırdığı antrenmanların çoğu başarılı olmuyor ya. 2 çarpı ama yapamıyorum abi. Ben şut çekeceğim. Serbest atış atacağım. Dünya kadar şut rozeti kazanmamız lazım. Baksana 25 tane. Bu maçta biraz şut bulursak rozeti alabiliriz. Hall of Fame 12 dakika ve Los Angeles Clippers maçına başlıyoruz. 3 galibiyet, 2 mağlubiyet. Clippers'ı daha önce yendik ligin ilk maçında. Burak 14 sayıyla oynadı o maçta. 2 maç sonra bir kere daha Los Angeles Clippers'a karşı oynanacak. Bakalım ne olacak abi. Şu Jazz beyaz tişörtleri çok güzel ya. Güzel. Hadi beyler. Hedefim 3 top kaybından az oynayıp aynı zamanda C artı oynamak. Şu an için C artı oynamak arkadaşlar. Başladığımdan bir üst. Yavaş yavaş eksi B olacak, B olacak, B artı olacak. İlerleyen zamanlarda da zaten her maç hedefimiz A artı. Ama şu anda 2 top kaybı yapayım yeter. 3 top kaybı yapayım yeter. Fazla top kaybediyoruz.
And in this,
Coaches understand that defining a role for guys as soon as they possibly can will really help with the rhythm of the season.
Kapatırsın da daha nasıl şut çekeceğimi tam olarak bilmiyorum. Orada üçlük antrenmanına gireceğim bireysel antrenmanda. 20 tane aynı bölgeden üçlük attığım için şut barını otomatik olarak şey yapabileceğim.
So many games over the course of so many months. If you can get to that early, Kevin, sometimes that's a huge advantage.
Kapalı olduğumda da hissedebileceğim.
But let's face it, they choked from the line.
Diğeri zor oluyor. Yani bireysel antrenman olmadan
Hard to win that way on the road.
milletten top iste, yarım saatte sana top atıyor.
You cannot afford to do that when you're in an opponent's building.
Arka arkaya hızlı üçlük çekemiyorsun orada.
You got to
Hadi bakalım. Simulate ettik.
Junior, let's go. Game time, baby.
Patrick Beverley 76 overall. Hadi bakalım Burak. Haydi be. Güzel bir maç.
Luke Kennard, he's checked in for George. And it's Patrick Beverley in for Lou Williams.
Bizden çok fazla şey beklemiyorlar zaten abi. Biz çaylağız. 10 dakika oynuyoruz.
Leonard finds Zubac.
Faydalı olalım yeter.
Now, here's Kennard. Good on the
Kim tutuyordu bilmiyorum.
And he likes to get in a rhythm early.
Hadi beyler.
Nice triple.
From the sideline, let's catch up with Hall of Famer David Aldridge.
Well, I was able to speak with Quin Snyder just before the game.
Tamam.
So it sounds like they want to turn Kawhi Leonard into a passer tonight.
Bir perde istiyorum.
Coach told his team, we have to make someone else beat us.
Bravo Burak be. Aferin sana be. Helal çocuğum be.
If that means running Kawhi, so be it.
Süper başladık. Çaylaklarda 3. sıradayız.
See if that strategy leads to multiple stops.
13.2 sayı ortalamasıyla.
Back to you, Kevin.
Kawhi Leonard'a çok dikkat etmemiz lazım.
Thanks so much, David. Here's Kennard.
Leonard with the ball.
Ben de vardım.
Good.
Ah be.
Leonard's got his second basket.
Ben iyi durdum önünde.
Man,
Zubac with the screen for Kennard.
26-18 bu arada. Hücum faul.
They need to start taking care.
Yapma. Evet, hücum faul.
That's what you get for all that flop.
Gobert yok. Mitchell yok.
Utah leading by 8.
Favors'la bir pick and roll oynasak mı? Gel bakayım.
And here is DJ. Lobs it up for Favors, and a slam dunk by Favors.
Çok güzel be. İnanılmaz bir işbirliği.
Excellent all-around performance.
Burak Favors.
The big lead.
Çok güzel, çok.
well, if I was making up a lead, I'd serve it up.
Süper. Nazar değmesin. Tamam. Bir gözüm adamımda.
Kennard, the pass to Zubac.
Bir gözüm adamımda.
Back to Kennard.
Orası bomboş.
There's the three. Rebounded by Clarkson.
Tamam.
They've been sensational on the backboard to start this game.
Boy, Greg, there is a lot to like offensively for Luke Kennard.
Bir dakika. Ya Jordan Clarkson gerçekten takıma zararsın ya.
I tell you, he can shoot it. He's a crafty finisher and real, so he's got to get by on his instincts and his anticipation.
Clarkson bekle. Bana geriye.
And contact.
Ah be, bomboştum 3 sayılık pozisyonunda. At şunu.
It's all good. Focus in.
Clarkson bak, çaylağım sana odaklan diyorum. Bir çaylaktan tavsiye istemezsin
Elbows in, bro.
And the second free throw, good.
herhalde.
11-point game.
Overall'u falan da var. İyi oyuncu aslında Clarkson ama
Guys, they're looking for a way to score here.
Yeah, they've had a tough time taking the lid off.
Leonard bayağı zorluyor tek başına.
Pass to Beverley from the arc.
Çok güzel savunma Burak be. Helal koçum be.
Rebounded by the Jazz.
Yürü.
Last time these two teams came together was also in this building.
Yürü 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 yürü.
They were able to win it for the home fans.
Yine Clarkson.
Yeah, really ratcheted up the pressure in their last matchup, getting steals and just defensive.
Ya bu kadar zor pozisyonda üçlük mü gönderilir Clarkson ya? Burak yavaş yavaş ağırlığını koyuyor ama.
The turnover margin was well within their favor, and you have to point to that ferocious D they played as the biggest factor in that win.
Tamam.
Zubac, the shot misses.
Süper.
Great D that time from Favors.
Rebound bana yazılmalı.
And it's Utah's ball.
Yürü.
They're on a 17-7 run.
Bekle.
Niang passes to DJ.
Gel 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 gel. Hadi be gir lan. Ah be, bir excellent aradan var ya, harika olurdu.
There's 1:17 left here in the opening quarter.
Tamam. Hiç moral bozmaya gerek yok. Performansımız süper. Biz bir çaylağız.
Here's Kennard.
10 dakika oynayan
And he drops it in from the low post.
bir çaylağız. 9 sayı fark.
Checked in.
İyiyiz iyiyiz takım olarak. Sadece bireysel bir şeyler yapalım da rozetimiz artsın derdindeyiz.
About 7 seconds separating the shot and game clocks.
İlk çeyreğin sonucum bize kalacak.
Now Leonard. And he also played really well in that win against the Hornets.
Kawhi, Leonard. Tamam. Hadi bakalım 7 saniye. Zorlayacağım.
Now here's DJ.
I think Patrick Beverley loves the challenge every night to shut down his man.
Zorladık. Olacak böyle şeyler.
Takes great pride.
İlk hızlıyken turnikeye çıkmaya çalıştım. Durdurdular beni maalesef. Sonra da zaten zorladık. Güzel. İlk çeyrekte 29-20 üstünlüğümüz var. 2 sayı 1 asist. İkinci çeyrekte oyundayız. Mitchell da oyunda. Gobert hala yok.
They range always nice.
Gobert'i istiyorum ya.
In the hoop for his third.
Pacers, a skinny kid, not so much anymore.
Sana perdeye geldim. Çok güzel. Yaz be oğlum ya.
And it's Mitchell missing.
Abi bizde kimse atamıyor ya.
Clippers trail by 5.
Sadece ben değil. Hiç bir tane üçlük atan adam yok ya. Oyunun zorluk derecesinden herhalde.
Here's Kennard. He has 5. The pass to Beverley.
İyi savunma. Çok güzel.
No good on the triple. And so Clarkson will bring it up for Utah.
Yürü Mitchell. Yürü yürü yürü. Yürü.
They've led by as many as 11 points.
Geldim köşeden.
After this one, they're off to Sacramento to take on the Kings. And that'll be the first of a two-game road trip for them. Now, here's DJ. He's guarded close. Here's Azubuike, and down it goes, jamming that one home.
Çok güzel. İşte be. Güzel bir ikili oyun.
That's nice vision there.
31-24.
You see that pass, you make, and that opens up a much better opportunity to score.
Nihayet bir asist daha yaptık. Patrick Beverley Burak karşısında. Boşa çıkmaya çalışıyor Clippers'ın en iyi oyuncuları.
2 minutes now played in the second quarter.
Hayır.
And that one drops for him.
Yapma. Neyse hoca kızmadı. Gayret ettiğim için.
Beverley's got his first bucket in this one.
To get that one up, and you know he likes to score.
Mitchell'la bir set deneyelim bakalım.
It doesn't happen a ton, but he loves it.
Pass to Mitchell. Here's DJ. Here he goes. And a lot of contact on that one.
Uf.
That's weak.
Oradan smaca çıkacağım böyle. Air Jordan gibi. Köşede adam boştu ama kim bilmiyorum. Hadi Burak. Hedefin birini atmak şu an.
Oh, keep fouling. I need it all game.
%18'lerle durduruyoruz ya.
Nah, this ain't a problem. Nah, that's fine.
Abi ya.
I meant to miss that one.
Çok hızlı doluyor ya.
Forfeit this whole.
Obviously already is.
How about a guy like Kemba Walker and coaching the Celtics, having him on the floor?
Nefret ediyorum serbest atıştan.
He'd be brilliant and
Yok sende.
Kennard with the ball.
Yok sende.
He's got 5.
Bravo Gobert oyunda.
Clock. Utah needs to get off a shot here.
At.
Kept alive.
Bravo Burak. Hadi Gobert.
He kicks to Gobert.
Oradan zıplayarak ya.
To the left wing. Now here's DJ.
Yazdın.
He's guarded by Williams. Snatched up. Passes it to DJ.
Ulan var ya bu takım. Diğer taraftan Gobert. Hadi.
Now the pass to Gobert.
Tekrar. Tekrar.
And there's the call on Rudy Gobert.
Hücum faul yaptı.
That's his first checked in for Luke Kennard.
Bogdanovic pota altından atamıyor. Yani ben mi bu takımı adam edeceğim ya? Valla ben edemem bu takımı adam şu anda. 39-39. Lütfen beyler antrenmanda oynadığınız gibi oynayın ya. Yine Gobert yok. Dünyanın en mal beşiyle sahadayım.
It's DJ atop the key. Clarkson passes to Favors.
Çok güzel oynadınız. Bravo beyler.
And Derrick Favors with the
Favors shoots it so well from the field.
Sancılı bir sürecin daha başındayız.
Sometimes he just spikes it instead of shooting.
And the foul called on Kawhi Leonard.
Hücum faul. Vallahi hücum faul.
That's really your call?
But they've continued to let him fly.
Gel bakayım.
Okay, well, let's check in with David Aldridge, who's reporting from the sideline.
Kevin, good evening. The Clippers were picked by many to win the title last year.
Helal be Burak. Çok iyisin oğlum be.
Now, they didn't get it done, but
Dördüncü sayımız oldu.
1:44 left in the second quarter. Just five on the clock.
Helal be Burak'ım.
Off the back rim and
Helal koçum sana be. Zor bir şuttu benim için. Uzat elini. Yok, girmez. Yapma ya beyler ya. Savaşın, yalvarıyorum ya. Bekle Clarkson. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. 48-41. Nihayet attı ya. Geldim. Tamam. Biraz uzaklaşıyorum bilerek. Yakın savundum, yakın savundum. Tamam. Tamam, Beverly bende. Geçirmeyeceğim. Geçirmemem lazım. Süper savunma Burak. Ama maalesef inanılmaz bir yalan basket. Müthiş savundum ya adamı. Burak, Azubuike işbirliği. Günlük asistimizi yaptık arkadaşlar. Her maç 4 asist yapıyoruz. Onu yaptık. 50-43. Burak'la ayaktayız ya. Tamam. Süper savunma. Harika savunma, bir de rebound. Yürü, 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 yürü. Yürü Clarkson, yürü Clarkson, yürü, yürü, yürü. Tekrar. Bekle, bekle, bekle. Bekleyin beyler. Hadi lan. Ah be. Vallahi excellent duruyordu az kalsın arkadaşlar. Güzel bir ilk yarı geçirdik. B oynuyormuşuz. Neden B oynuyoruz biliyor musunuz? İyi savunuyoruz ya bugün. Yoksa Beverly'ye oyun oynatmadık çok fazla. 6 sayı, 4 asist, 2 rebound. 50-43 öndeyiz. Evet, biz 3. çeyreğin başında da buradayız. Biraz böyle B oynasak, B artı falan oynasak dakika da arttıracak. Yok, oturuyoruz maalesef. Ne zaman iyi gitsek zaten bizi oturtuyor Quin Snyder. 59-54. Fark 5. Burak yeniden oyunda. Gobert umarım oyundadır. Gobert de oyunda. Orası boş sanki. Gobert. Ya Gobert ya. Ah be Gobert be. Hiç durmasan var ya. Tamam, hemen geri. Hemen geri. Hemen geri beyler. Herkes adamına. Lütfen iyi savunma. Hücum faul. Vallahi hücum faul. Ya Allah için Gobert'le oynayın biraz ya. Hoca ya. Şu Clarkson'la bir şey deneyelim.
The fact that he's going to bring it mentally, GA, I mean, that's the huge advantage.
Lan Clarkson var ya.
Kennard against Clarkson.
Tamam. 5 saniye, 4 saniye, 3. Of. Of, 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 of. Top kaybına zorlamışız. Güzel puan aldık.
And the wide open shot from Morris.
Süper.
Can't tie it up as that one's no good.
Yapma be. Sıfır top kaybı ne kadar güzel olurdu.
DJ passes to Favors.
Güzel.
And the layup is good at.
Yes. 61-56.
Favors got.
Gelsene.
Now DJ has Azubuike a screen on Beverly.
Evet, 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 evet. Evet.
Makes it off the glass.
Bu kadar. 6.
Now it's a 7-point Utah.
asistimiz. Kariyer rekoru.
Great job of screening there.
63-56.
Nice job to take it to the rim and get the finish.
Hadi iyi savundum.
Here's Beverly.
Blok. Süper savunma.
The shot, no good.
Öv beni hoca.
Now the Jazz take it the other way.
Ya hoca beni bu savunmaya övmüyorsan gerçekten aramız bozuk demektir ya.
Going.
Too many empty possessions.
Bir kere sıfır top kaybıyla oynayayım ya.
Right now, they need a basket.
Top çaldım, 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 çaldım. Hoca Gobert.
Bogdanovic is checked in for Utah.
Gobert nasıl 20 dakika oynar her maç ya?
Joe Ingles comes in for Royce O'Neale.
40 dakika oynaması gerekiyor Gobert'in.
And Los Angeles making a change here.
And right to the
Bogdanovic gelsene.
Bogdanovic sets the pick for DJ.
Bunu atma, yazık günah derim sana.
Takes it inside. The Jazz again can't hit it.
Lan oğlum tek işin üçlük atmak ya bu takımda.
He's not the guy that you...
Just 5 to shoot.
5 saniye hadi.
And foul.
Yine orada adamı kovalarken birine takıldım. Neyse.
Short, short. Got a messed up shot, friend. Who taught you how to shoot?
Evet çıktım ben de. 63-61. Gobert abi seninle oynamak için zamanı iple çekiyorum. Al. 88-86 kaybediyoruz. Hoca umarım bu faturayı sana keserler ya. İki maçtır senin yüzünden kaybediyoruz ya. Önde bıraktığımız takım son çeyrekte kaç sayı atıyor bilmiyorum. B artı bitirmişiz lan, helal bize. Yeni bir rozetimiz var, güzel. Rozet kazanmaya devam. İlk defa 900 VC kazandık. Yeni bir sözleşme de var. Evet. Şu maçlara bakmak istiyorum. Son çeyrekte ne yaptık? Son çeyrek Utah 21 sayı. Üçüncü çeyrek 15 sayı atmış ya Utah. Abi Gobert, Mitchell nasıl 22 dakika oynar ya? Nasıl ya Gobert 22 dakika oynar? Bu takımda başka center var mı? Bir Favors var. Yeni transfer sanırım. Azı bu ülkede center. Bu 2 dakika oynuyor. Bu 10 dakika oynuyor. Abi kim center'a geçiyor? Bak yemin ederim Ingles Mingles center'a geçiyor abi büyük ihtimalle. Ya da Bogdanovic. Burak 9 dakika oynuyor. Olmaz abi yani ne 1,5 periyot gibi bir şey yapıyor ya bu 22 dakika. Mitchell 22 dakika. Adamın performansına bakın, 22 dakikada 10 sayı 16 rebound ya. Bunları düzelteceğiz abi. Bize verecek eninde sonunda. Al takımı sen diz diyecek takımın yıldız oyuncusu olarak. Biz ayarlayacağız onları. Şimdi Quick First Step'i goldluyorum arkadaşlar. Önemli bu.
Tamam. Yeni sözleşmede de şöyle 20 diyelim. Tamam, bunu da kabul ettik. Evet. Şöyle şeye bakalım. Takımdaki en skorer oyuncu kim abi? Conley, Mitchell, Gobert, Bogdanovic, sonra Burak. Bogdanovic ama biz oynarken hiçbir şekilde üçlük atmıyor ya. Üçlük yüzdesine bakın adamın. %25. Bogdanovic diyoruz ha. Üçlüğü kaçmış Bogdanovic'in? 85. Ve bir dünya şut rozeti vardır bunun. Bak. Catch and shoot. Köşeden. Blinders. Neyse artık. Deadeye. Sniper. Maalesef. Takımın en fazla üçlük isabeti Mike Conley. O'Neal. Biz kaçız? Biz de Bogdanovic gibi ama bizim şeyimiz yok daha, rozetimiz yok. Hadi bakalım. Bir yükseltme yapalım. Yani serbest atışa mı gideyim, ne yapayım? Hiç serbest atış atamıyoruz arkadaşlar. Ya da bir tane daha üçlük arttıracağım. 1130. Haydi bakalım.